Tabii bu tür meselelerde e, önce insanın e, kendisini bu olayda karşı tarafın yerine koyarak düşünmesi gerekir. Yani siz bir arsaya sahipsiniz ve o arsa imara kapalı alanda olan bir arsa. Dolayısıyla arsanın değeri on lira ama birileri bir ay sonra, iki ay sonra buranın imara açılacağını biliyor. İmara açıldıktan sonra da orada bir rant oluşacağını, on liralık arsanın yüz liraya döneceğini biliyor. Bu noktada siz nasıl e, haberiniz olmadığı için on liraya sattığınız bir arsanın birileri tarafından önceden haberdar olunup sizden alınmasına razı olmazsanız, bunu bir hak olarak görürseniz, burada bir kul hakkı ihlali olduğunu düşünür ve kıyamette ben bu hakkımı alacağım diye söylerseniz, aynı şekilde siz de bir başkasına bunu yaptığınızda bunun vebalini çekersiniz. Niye? Çünkü maalesef bugünkü şehircilik anlayışında, bugünkü geldiğimiz yozlaşma noktasında şehirde olan, oluşan rantlar bir takım kimselerin cebine gitmekte. Oysa bizim kültürümüzde, medeniyetimizde, işte Osmanlı'da, Selçuklu'da, ondan önceki İslam medeniyetlerine baktığınızda kahir olarak bu tür şehrin rantları vakıf eserleriyle e, oluşturulmuş. Böylelikle oluşan rant bütün halka, yine orada yaşayan insanların tamamına dönecek şekilde planlanmış. Ama bugün öyle olmuyor maalesef. Bakıyorsunuz A parsele yirmi kat imar vermişler. Hemen yanındaki bitişikteki B parsele iki kat imar veriliyor. Bundan Allah razı olmaz. Yani böyle adamına göre bir muamele yapılmasına Cenab-ı Allah rıza göstermez. Allah zulmü sevmez. Zulüm nedir? Zulüm e, yerli yerince iş yapmamaktır. Binaenaleyh eğer bir yerde imar e, iki katsa orada o yerin coğrafi özelliklerine göre o mıntıkada bulunan herkese bu imarın verilmesi lazım. Biri amcamın oğlu, öbürü dayımın oğlu, beriki bizim partiden, öbürü işte iyi rüşvet verdi diye keyfe keder imar değişiklikleri yapmak Allah katında mesuliyeti doğurur, sorumluluğu doğurur. Böyle yerlerden gidip de efendim işte aklı evvellik yaparak önceden gidip buralardan arsa toplamak vesaire bir bilgi üzerine yapılan bu tür eylemler de Allah katında sorumluluğu doğuran şeylerdir. Ahlaki olarak da problem olan meselelerdir. Bu problemlerin temelinde yatan mesele kibirdir. İnsanın kendisini zenginleşmeye layık görmesi, ya kardeşim benim zengin olmam lazım, paranın bende olması lazım.
Basri Hoca da neymiş? O fakir kalsın. Buranın yerlisi halk, onlar fakir kalmaya mahkum. İşte bu mantık Yahudilerden devşirilen bir mantıktır. Oysa sahabe-i kiram efendilerimize baktığımızda sahabeyi sahabe yapan temel özelliklerden bir tanesi onlardaki İsar duygusuydu. Ben değil kardeşimi dünyalıkta öncelerim. Hatta o kadar ileride bir e, ahlak olarak bunu yaşamışlar ki sahabe-i kiram efendilerimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiklerinde Medine'dekiler evlerini, barklarını, her şeylerini Mekke'den gelen kardeşleriyle bölüştüler. Hatta daha ileri noktalarda fedakarlıklar gösterdiler. Mekkeliler de o fedakarlıklara karşı müstahni durmayı tercih ettiler. Birçok sahabe efendimiz, hayır sen malını mülkünü kendin muhafaza et, bana yol göster, bana rehberlik, rehberlik yap diye yetindiler. Dolayısıyla bir e, manevi irtibatın, manevi birliğin ve dirliğin oluşabilmesi için halk içinde insanların kardeşini öncelemesi gerekir. Ama ben yaşayayım sen öl, ne olursan ol türünden bir mantıkla e, bir toplum ayakta duramaz. Bugün maalesef toplumun geldiği nokta yüz elli yıllık e, ahlak tahribatının, efendim yüz küsür yıllık e, eğitimdeki besmelesiz e, eğitim programlarının bizi getirdiği nokta, ben yaşayayım, gemisini kurtaran kaptandır. Geride insanlar ne halleri varsa görsünler, ölen ölsün, kalan kalsın mantığıdır. Bu yönüyle bir insanın efendim bir yerde eğer imar değişikliği olacaksa oradaki halka Allah için gidip kardeşim bak arsalarınızı gelip üç kuruşa beş kuruşa toplamak isteyenler olur. Aman ha dikkat edin, burada bir imar değişikliği düşünülüyor. Siz burayı işte birkaç sene daha tutarsanız şöyle şöyle karınız olur. Ama buna rağmen adam benim bekleyecek vaktim yok kardeşim, başkası kazanacağına gel sen kazan diye söylerse burayı alması bir Müslümana hem ahlaken hem dinen caiz olur. Ama onun bilgisizliğinden, gafletinden istifade ederek yahu zaten burası ölü toprak, kimse üç kuruş vermiyor, bak sen beş kuruş vermişsin diyerek iki ay sonra oranın beş bin lira on bin lira olacağından haberdar olmayan insanlardan, onların bilgisizliklerinden istifade ederek buralarda toprak toplamak bir Müslümana ne dinen ne ahlaken ne de insanlık olarak caiz olacak bir şeydir. Müslüman şunu bilmelidir: Allah'ın ona takdir ettiği şey ona gelecek. Onun için olabildiğince, elinden geldiğince en helaline, en temiz olanına niyet etmeli. Böyle karışık, kuruşuk, ne idüğü belirsiz, efendim yetim malı, e, fakir malı üzerine çoraklanma gibi bir niyetin içerisinde olmamalı. Şunu da unutmamak gerekiyor ki Basri Hocam, Cenab-ı Allah adili mutlak. İnsanlar mal mülk niye isterler? Mutlu olmak için isterler.
Ama bakıyorsun adam villalarda, köşklerde, efendim saraylarda, yüz elli iki odalı sarayında kendini yalnız hissediyor. Mutsuz hissediyor. Bakıyorsunuz psikiyatri hastanelerinin ağırlıklı müşterileri zenginlerden oluşuyor. Niye? Para mutluluk getirmiyor, para huzur getirmiyor. Hele de ahlı olan para asla huzur getirmiyor. Ama bir para vardır ki o fakir fukaranın, ihtiyaç sahiplerinin, hayır hizmetlerinin yolunda harcanıyor. O paranın getirdiği mutluluk da hiçbir şeye benzemiyor. Onun için biz malı, mülkü, serveti vesaireyi Allah'a kulluk için kullanabiliyorsak bir değer ifade ediyor. Çoluk çocuğum kimseye muhtaç olmasın. Muhtaç olmak kötü bir şey. Muhtaç olan insan dini vazifelerini yerine getirmekte de zaman zaman zorlanabilir diye insan kefafı nefs ile bir mal mülk edinme yoluna gidebilir. Ama onun üstünde efendim hava olsun, caka olsun, ben çok pahalı arabalara bineyim, kimsenin binmediği arabalara bineyim, efendim yedi yüz sekiz yüz metrekarelik evlerde oturayım. Ne kadar büyük evin olursa olsun yatacağın yatağın boyutları belli. Geçen bir arkadaş bir yatak almış. Kaç metrekare dedim? üç metrekare ancak vardır dedi. iki metre efendim boyu bir altmış eni. Dolayısıyla ne kadar zengin olursan ol, hadi biraz daha cüsseli ol. Sultan Abdülaziz'in Dolmabahçe'deki karyolasına bakmıştım vaktiyle talebeyken sarayı ziyaret ettiğimizde. Yani mübarek cüsseliymiş. Hadi altı metrekarelik bir yatağı var. Sonradan onun yanına bir tane beşik gibi bir şey koymuşlar. Yani herkes cüssesi kadar bir yere yatıyor. Ama ne kadar cüsseli olursan ol, istersen Sultan Abdülaziz gibi cüsseli ol, en fazla beş altı metrekarelik bir yatakta yatıyorsunuz. Dolayısıyla önemli olan insanın sahip olduklarıyla huzuru yakalayabilmesi, elde edebilmesidir. Bakıyorsun sabah gelirken baktım bir kardeşimiz belediyenin e, temizlik işçisi kenarlardaki e, otları toparlamaya çalışıyor. Şöyle içimden geçirdim ki yani bu da Allah'ın kulu, biz de Allah'ın kuluyuz. Belki de Cenab-ı Allah'ın ona verdiği kalp huzuru, mutluluğu bizim onca nimetler içerisinde olmamıza rağmen bizde yok. Onun için önemli olan huzuru elde edebilmek, mutlu olabilmenin sanatını yakalayabilmek. Onun için de mutlu olmak isteyen insana reçeteyi buradan söylüyorum. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz mutluluğun reçetesini söylüyor. Kardeşini mutlu eden mutlu olur. Onun için e, Bizim eskilerimiz demiş ki ağlayanın malı gülene hayretmez demiş. Öyle bir ticaret yapalım ki e, yıllar sonra bile alan da veren de mutlu mesut olsun. Ben Kemalettin Altuntaş hocamız da Allah hayırlı, sıhhatli, afiyetli uzun ömürler versin.
Amin.
Köyüne gittiğimde böyle çok enteresan bir şeyle karşılaştım. Hocam yıllar önce, altmış yetmiş sene önce Trabzon'daki yerlerini satmışlar. İşte farklı bir yere intikal etmişler. Allah razı olsun diyor bu yerleri bizden alanlardan. Genelde insanlar işte sattıkları yerleri alanlara böyle ah ederler. İşte az verdi bize de aldı filan. Ama hoca öyle değil. İşte böyle mutlu alışverişler yapabilirse insan alırken de satarken de o bahtiyar insandır. Bunu böylelikle söylemiş olalım. Kardeşimiz buradan ne yapması gerektiğini anlar herhalde.